Gırt kardeşim edit yapmış. Buyurun. Dam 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 dam. Yetişemez, yetişemez. Oh. Ya siktir. <laughs> Abi Kerem Aktürkoğlu hakkında düşüncen ne? Kerem Aktürkoğlu hakkında düşüncem gerçekten ee, çok sıkıntılı. Yani onu dizilerde, filmlerde gerçekten izlemeyi seviyorduk artık.
Hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim. Kumbursiye çorbasını siz biliyor musunuz da konuşuyorsunuz? Kumbursiye çorbası. Ananı sikeyim, bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum, Resident Evil çorbası gibi. Abi seni İspanya'dan izliyorum. Hola mala madre mierda. Küfür mü ettim lan yanlışlıkla? Mala madre ne demek lan? Söyle delikanlı gibi. D J D J. Mala madre ne demek? D J D J hadi İspanya'dan izliyorsan. D J D J burada mısın lan? Cevap vermedi o gün. Söyle hadi. Bak kaçtı. Yalanı ortaya çıktı ya, nasıl uzadı hemen. Ya da öyle bir küfür ettim ki şok geçirdi, titriyor. Mala madre. Mala madre. Orospi. Orospi rane. Adam otuz kere falan yazmış. Yazmış mı? Nasıl lan, ben mi görmedim? Seni İspanya'dan izliyorum. <laughs> Amına koyayım, sadece İspanya'dan izlediğini yazmış adam. Oğlum. <laughs> This game contains disturbing and violent imagery, depictions of suicide, loud noises and jump scares. Bak şu aksana bir bak lan. Allah Allah. Bu çocuk Avrupa'ya mı gitmiş oğlum, ne oluyor lan? İşte gittim geldim, bu bebeğin aksanla neler oldu? Aa! Abi gözüm amına kodumun gözü ya. Yaşlanıyor ya. Ananı sikeyim. Gözüm çok kötü. Arkadaşlar gözüm çok kötü amına koyayım ya. <laughs> En azından iki bin abone, iki bin iki yüz aboneden üç yüzünün aktif olması lazım chatte aktif. Ben böyle bir şey yok. Alt tepe alıp izleyemezsiniz. Ders çalışan hop. Gözlerimin içine bak. <laughs> Çukur mu? Çocuklar duymasın mı? Herhalde ya, sanki dünyanın en büyük testini çözüyoruz. Bir de düşünüyor, yarrak kafası duruyor böyle. Bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Değil işte ne diyorsanız ya. Sıkıldım ya. Dön kanka şöyle götüne pandi bir koy, bir eğlenirsin var ya. Kendine bir gelirsin. Hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Aa! Amına kodumu seni. Ya. Ee, yavaş yavaş şöyle ilerleyelim. İnşallah karşımıza insanlar çıkmadan. Güveniyorum.
Ticaret görürsün. Hani bu yolculuk
Ananı sikeyim. Kanka, kanka, hayır. Kanka dakika birden sikilmeyelim. Abi bak, abi bak, olmaz. Eşit şartlarda değiliz orospu çocuğu ya. Amına koyayım, bu ok sıkmıyor. Ya yeni edite koy, yeni yeni edite koy. Nasıl vuruyorum? Şakır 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 şakır. Yine aynısını yaşıyorum. Ah!
Ha. Ha. <laughs> Ne oluyor lan buna? Lan! Silah verdi. Bir sürü şey var oğlum. Hop bir tane hemen şey yakalayalım gelin. Ya yine içeri... Hemen şey yakalayalım gelin. Ya yine içerinin ışığını kesti. Amına kodum seni. Allah Allah Allah. Aa! Amına kodumun seni. Solunda ben size söylüyorum. Ben biliyorum baba solda. Hazır ol. Hazır ol. Abi adam çok ürkütücü değil miydi? Korku filmlerindeki gibi. What the hell is going on here? Arkadaşlar burada gerçekten anlayamadım. Anlayamadım. Ben sandım ki o resimler çıkacak ya. Resim çıkınca resme vuracağız sandım. Gülmeyin oğlum, bir dakika bir şey anlatıyoruz ya. Burada ben çok ince düşündüm aslında. Yani dedim ki bir tane vuracağım resmi yok edeceğim. Bir tane vuracağım resmi yok edeceğim. Anahtar falan yok. Ne anahtarı ya? Gerizekalı anahtar mı var? <laughs> Chat doğru karar verdi. Devam ediyoruz. <laughs> Amına kodumun. Amına koyayım ya. Amına kodumun. Amına koyayım ya. Oğlum buna ne oluyor? Amına kodumun piçi ya. <laughs> Kanka kılıcını çek gerizekalı. Kılıcını çek. Amına kodum kılıcını çek. Ne yapıyorsun? Şu amına koyma işini bırakmam lazım bak. Yine gözüme battı. Çok koyuyorsun. Çok koyuyor abi. Çok koyuyor. Bu piç çok koyuyor. Bir noktalamak lazım bunu artık.
Asker demiş ki savaşı nasıl kazanacağımızı mı düşünüyorsunuz komutanım? Komutan da demiş ki hayır, bu kadar adamı nereye gömeceğimi düşünüyorum.
Ne yapacağım? <laughs> Abi böyle bir şey imkansız ya. İmkansız. Götüme şişeyi sokacağım ya.
Bak şu şey sesi var ya. Bak şu şey sesi var ya.
Ha.
Tek başına huzur. Bayağı mevsim falan bekliyordum. on beş K para kazandım.
<laughs> Oğlum bu oyunda yok ki öyle bir ses ya. Kendi kendine sokakta duyduğu sesi söylüyor ya. Uk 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 uk. Bannerlord'da öyle bir ses yok ki oğlum.
Tek başına huzur.
Bir daha Bannerlord'a yardım.
Gel gel. Kanka olmaz bak, ayıp Bedir. Ayıp kanka, ayıp. Ayıp oğlum, beraber oynayak güzel güzel. Büyük savaş var bugün. <laughs> Ha.
Tek başına huzur. Bayağı mevsim falan bekliyordum on beş K para kazanmak için.
Ha.
Zor yani, harbici zor o iş.
Sen ezik işi yapıyorsun yani. Ulan çakal Bedir. Ulan çakal Bedir. Bunları Bedir duymuyor olabilir mi? <laughs> Çık lan yayından. Seni yiyeceğiz oğlum, seni ısıracağız lan. <laughs>
Seni biz abi yaptık lan.
Geçen bir Age of attık Kordi'nin yayında. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bak efsanevi oynadık. Yayını izleyenler biliyordur. Ya öyle böyle değil. Karşımıza çıkanları çatır çatır tokatladık ya. Ya. Senin atıldın mı? Evet. Oyun saçma ya. Age of beni kickledi ya kendi kendine. yirmi beş dakika otuz dakika build'ı yaptım. Tam orduyu bastım. Savaşa gireceğim. Oyun beni kickledi. Karşı taraftan bebe çıktı diye. Aa, buna kodumun çocuğu seni. Kim lan? İra diye bir kızla savaşıyoruz. İra sen bu delikanlıyı yenebileceğini mi düşünüyorsun la? İra gel buraya İra. Kafayı koyarım ha. Bak İra'ya bak. İra'ya bak.
Oo, ne oldu lan öyle?
Bizim baba yiğitler bir dursun. Ben şu... Aa bak güzel gelişti gibi gelişmiş, tamam. <laughs> Onlar vuramaz bana değil mi lan? Koşun, oyalıyorum. Beyler mekana girin. Ben bu savaşı alırım aga. Hayır kanka pes etme kanka, bana bak, hayır. Duy beni hadi. <laughs> Abi romantik çorba reelsi. Kral sonra yorum atmış, gördüm. Gel bir gün beraber olsun çorba içelim mi falan demiş. Bak şurada kalp oluşmuş otomatik, görüyor musun? Özledim özledim harbi özledim ha. Tam böyle savaşma vaktiydi. Kike erişim engeli geldi ama tam savaşma vakti. Ağzıma sıçarlar, kaleleri var burada. Aşağı kaçayım bence. Aşağı kaçalım. Aa!
Who are you? Answer quickly before I.
Kaç kaç, siktir et siktir et, ölürüm ölürüm. Teslim ol. <laughs> Teklifi kabul et. Kaç. Kaç, beni götürüyorlar. Ya abi! Şöyle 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 yaparken yerde kıymıklar battı elime ya. Çıkmıyor kaç gündür. <laughs> Lordum sizinle görüş. Bok yedik bu şimdi. Niye böyle şeyler yapıyoruz? O köy yaptıklarımız hiç hoşuma gitmiyor. O çiftçiler benim halkıma çok benziyor. Pekala, böyle eylemlerde bulunurken bunu dikkate alacağım. Siktir et amına koyayım. Kendi kendine düşünsün dursun. Ne evliliği şimdi ya? Kimlerden bu ya? Kuzey İmparatorluğundan. Daha olmaz abi, ben kardeşimi vermiyorum ya. Luko'nun kızı. Luko kim amına koyayım? Kabul et. İmparatorun kızı verdim gitti.
Gel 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 gel. Aa! Arkadaşlar biz kaçalım, bizimkileri sikecekler.
Stop.
Hayır. Hayır. İstemiyorum. Tek kaldım, sikecekler belamı. Kanka benim için... Kanka köydeyim ama köydeyim abi, köydeyim ya, köydeyim. Köyden beni nasıl çıkarıyorlar amına koyayım? Köyden beni nasıl çıkarıyorlar ya?
Hello? Yes.
Hello, merhaba, evet dedi.
Samet'miş adı arkadaşlar.
Bak bu... Hello, merhaba, evet dedi.
Samet'miş adı arkadaşlar.
Bak böyle çeviriyi de zor bulursunuz ha. Ruj, Ruj, Maybelline New York. Yılan. Çilek mi? Ebenin şeyi lan. Vasinya'yı vurdum yine. Vasinya'yı vurdum yine. Kaç amına koyayım. Bizim alan nere? Bizim güvenilir alanımız yok mu? Biz nereye kaçacağım? Chat şuraya kaç- kaçıyorum. Abi ya, abi ya. Kaçar. Gelsinler gelsinler. Bugün gelsinler karşıma. Şu anda çok güçlüyüm. Kimse bana bir şey yapamaz. Orospu çocuğu. Kaç. Kaç. Kaç ya, kaç ya, kaç ya. <laughs> Abi buradan vurulmuyor. Ben kullanmıyorum kanka. Siz kullansanıza. Bu nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Benim okumdan kaçabileceğini mi sanıyor? Amına kodumu. Gidin lan. Git. Eşşoğlu eşeğin bebeleri sizi. <laughs> Abi ya böyle bir savaşı aldık. Güneş olmaz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Oğlum yüz elli versus sekiz yüz attık. Adamları tokatladık. Crash yedi gitti ya. He ben de bana videolarınız izinsiz paylaşılıyor. Gırta mail atın falan. Benim hakkımda bir uyarı geldi sandım. Eline sağlık kardeşim. Çok güzel olmuş video. Ahaha. Çok güldüm buraya. <laughs>